Hiçbir şey söylediniz ve sonra odadaki havanın değiştiğini izlediniz mi? Basit bir cesaretlendirme sözcüğünün havayı nasıl yükseltebileceğini ve iğneleyici bir yorumun onu nasıl düşürebileceğini hiç fark ettiniz mi? Kelimeler, dostum, ağzımızda yaptığımız sihirli büyüler gibidir. Eğer öyleyse, yalnız değilsiniz, hepimiz bu sonsuz hayal kırıklığı döngüsünde sıkışmış gibiyiz, işlerin neden yolunda gitmediğini merak ediyoruz. Ama tahmin edin ne oldu? Burnumuzun dibinde saklanan gizli bir silah var ve uzun zamandır orada duruyor. Gördüğünüz gibi kendimizle ve başkalarıyla konuşma şeklimiz gerçekliğimizi şekillendirme gücüne sahiptir. Sanki kelimelerimizde bir resim çiziyoruz ve her vuruş önemli. Bu yüzden bu videoda dil sanatına derinlemesine bir dalış yapacağız. Her kelimemizin ardındaki gizli gücü ortaya çıkaracak ve bu gücü hayatlarımızı daha iyi hale getirmek için nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Çünkü gerçek şu ki, söylediklerimiz sadece laftan ibaret değildir. Tıpkı bir göldeki dalgalar gibi yayılır ve etrafımızdaki her şeyi etkiler. Sözlerimiz bizi yüceltme ya da yok etme gücüne sahiptir. Her zaman hayalini kurduğumuz hayatı yaratır ya da bizi eski bir rutine hapseder. Mill'e göre sizi varsayım yasasıyla tanıştırmama izin verin. Sözlerimiz en derin inançlarımızı kusar ve biz farkında olsak da olmasak da dünyamızı şekillendirir. Kendinizi hiç olumsuzluk döngüsü içinde yakaladınız mı? Bilin bakalım ne oldu? Çünkü zayıflıklarınızı dile getiriyorsunuz ve sevgisiz durumlar üzerinde durursanız, kendinize daha fazla olumsuzluk çekersiniz. Ama ilginç olan şu ki, bunu değiştirebilirsiniz. Neville'in ünlü sözünü duymuşsunuzdur, istedikleriniz değil, sadece olanlar ortaya çıkar. Bu bir uyandırma çağrısı gibidir, sözleriniz içsel inançlarınızın aynasıdır. Bu yüzden ne istemediğinizi söylemek yerine, ne istediğinizi beyan etmeye başlayın. Mutluluğunuz hakkında konuşun. Bu sadece ne söylediğinizde değil, nasıl hissettiğinizle de ilgilidir. Ruh halinizin kelimelerinizi nasıl etkilediğini hiç fark ettiniz mi? Bolluk hissettiğinizde, bolluk hakkında konuşursunuz. Ve pozitifliğin daha da pozitifliği çektiğini bilirsiniz. Bu yüzden dürüst olalım. Söylediklerinize dikkat edersiniz çünkü sözleriniz hayatınızın resmini çizer. Şikayet etmekten kurtulmanın ve bereket konuşmaya başlamanın zamanı geldi. Unutmayın, konuştuğunuz her kelime gerçekliğinizi şekillendirir. Ve işte burada, sürekli şikayet ediyorsanız, sadece bu olumsuzluğu besliyorsunuz, bu bir döngü gibidir, ne kadar çok şikayet ederseniz, şikayet ettiğiniz durumları o kadar çok çekersiniz. Ancak bu her zaman doğru değildir, güçlü ve canlandırıcı sözcüklerin kendimiz ve çevremizdekiler üzerinde önemli bir etkisi vardır. Umut sözcükleri ile derin bir güven ifade eden sözcükler arasındaki ince farkın farkına varmak önemlidir. Umarım kazanabilirim ve kazanabileceğime inanıyorum dediğinizde hangisi daha güçlü görünüyor? İkincisi, değil mi? Her şey sözlerinize bu güveni katmakla ilgili. Bununla da kalmayalım.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım demek yerine şöyle demeye ne dersiniz? Başaracağıma inanıyorum. Bu kendinize ve yeteneklerinize inanmak, girişimleri eyleme dönüştürmektir. Şimdi sevgiden bahsedelim. Sevgiyi bulmayı ummak yerine, etrafım ilahi sevgiyle çevrili ve dünyanın her yerinde sevgi görüyorum diyelim. Bu sadece hüsnü kuruntu değil, sevgi ve pozitiflikle dolu bir gerçeklik yaratmaktır. Sözlerimiz sadece konuşmak değildir, kim olduğumuzu ve neye inandığımızı yansıtırlar. Bu yüzden söylediklerimize dikkat edelim, bizi güçlendiren ve yaşamlarımıza daha fazla neşe getiren sözcükler seçelim. Ve işte küçük bir sır. Kendimize söylediklerimiz, yüksek sesle söylediklerimiz kadar önemlidir. Kendinizi hiç yapamam ya da bu işte iyi değilim derken yakaladınız mı? Bu olumsuz düşünceleri sevgi ve cesaret verici sözlerle değiştirmenin zamanı geldi. Kendimize ve hedeflerimize karşı şefkat ve sevgi dolu bir tutum benimseyerek başarının temelini atmış oluruz. Sözlerimiz ve düşüncelerimiz bilinçaltımıza ekilen tohumlar gibi hareket eder ve arzu ettiğimiz gerçekliğe dönüşürler. O halde hatırlayalım. Sözlerimizin gücü vardır. Deneyimlerimizi ve içinde yaşadığımız dünyayı şekillendirirler. Çevrenize bakın ve zor zamanlardan ve sınırlamalardan bahseden insanların nasıl daha fazlasını kendilerine çektiklerini fark edin. Tersine, bolluk ve büyümeden bahsedenler bolluk içinde bir dünyada yaşama eğilimindedirler. Bir insanın nerede olduğunu, para içinde yüzdüğünü ya da ay sonunu zor getirdiğini yargılamakla ilgili değildir. Hepimiz bu kozmik oyunun önemli oyuncularıyız. Ama işin püf noktası şu, her şey zihnimizin nerede olduğuna bağlı. İç konuşmalarımız dış dünyayı şekillendirir. Bu yüzden hayatımızı değiştirmek istiyorsak, işe kafamızın içindeki konuşmayı değiştirerek başlamalıyız. Sınırlayıcı inançlardan kurtulmanın zamanı geldi. Bununla birlikte, hayatınızı değiştirmenin anahtarı iç konuşmanıza ince ayar yapmakta yatar. İç konuşmamızı değiştirerek, farklı bir iç dünyada konuşmaya ve yaşamaya başlayarak dış gerçekliğimizi değiştirebiliriz. Bu sınırlayıcı inançlarımızı ve düşüncelerimizi değiştirmeyi ve daha geniş kapsamlı ve olumlu bir düşünce tarzını benimsemeyi içerir. Bu sayede yeni kelimelerimiz ve düşüncelerimiz günlük yaşamımızda tezahür etmeye başlayacaktır. Hermes Trismegistus'un dediği gibi, insana, onu ölümsüze eşit kılan konuşma ve akıl armağanı verilmiştir. Bu öğretiye göre, sözlerimiz ölümsüzdür ve başkalarında ebedi varlıklar olarak yaşarlar. Sözlerimiz kalıcı etkileri olan büyüler gibidir. Trismegistus ayrıca sözlerimizin ve düşüncelerimizin doğru kullanımının bizi öbür dünyada tanrılar diyarına götüreceğine işaret eder. Bu sözlerimizin ve düşüncelerimizin fiziksel yaşamlarımızı etkilediği ve onları nasıl kullandığımızın bilincinde olmamız gerektiği anlamına gelir. Sözlerimiz ve düşüncelerimiz bereket veya felaket yaratabilir ve hem kolektif gerçekliğimizi hem de kişisel durumlarımızı etkileyebilir. İçimizdeki ölümsüz varlığı uyandırmak ve onun bilgeliğini akıllıca kullanmak önemlidir.
Bunu yapmak için kelimelerimizi ve düşüncelerimizi nasıl kullandığımızın farkına varmalı ve onları daha olumlu ve hayırlı bir gerçeklik yaratmak için kullanmalıyız. Bir düşünün. Kendimiz ya da dünya hakkında sürekli kötü konuşursak nasıl bir gerçeklik yaratırız? Olumsuzluk ve umutsuzlukla dolu ama senaryoyu tersine çevirin, sevgiden, umuttan, pozitiflikten bahsettiğimizde aniden dünya bunu bize geri yansıtır. Bu dünya iç dünyamızın bir aynasıdır, cennetin krallığı uzakta bir yer değil, tam burada içimizdedir ve cehennem ateş çukurları değil, içimizde biriktirdiğimiz olumsuzluklardır. Ama ne var biliyor musunuz? Bizler sadece ölümlü varlıklar değiliz, bizler ölümsüz yaratıcılarız. Bunu kullandığımızda, potansiyelimizi gerçekten anladığımızda, gerçekliğimizi ilahi bir şeye dönüştürebiliriz. O halde bir amaçla konuşmaya başlayalım. Kelimelerimizi inanç ve güvenle dolduralım, çünkü konuştuğumuz her kelime ve barındırdığımız her düşünce etrafımızdaki dünyayı şekillendirir. Birlikte sadece kendimiz için değil, dokunduğumuz herkes için yeryüzünde cenneti tezahür ettirelim.